Yani gençler nasıl söyleyeyim şu an hani belli ki Atlas'ın katili Urfa'da bulunmuş ve yani nasıl söyleyeyim Urfa'da gençler biraz cahillik yapıyor. Yani bir şeylere özenip bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani ne bileyim yani çakı alıp mesela serseri çocuklara özeniyor. Ne bileyim hani sokakta görüp de sokak benim ortalığa saldırma şeklinde. Yani şimdiki yeni nesil mesela öyle. Daha mesela bunun daha ilerisini düşünemiyorum. Şimdi ben 20 yaşındayım, 21'ime gireceğim. Yani şahsen ben de küçükken tamam cahillikler yaptım. Yani kötülük yaptım. Belki kavga ettim, dövdüm, dayak da yedim. Oldu. Ama şimdi ne bileyim yani şimdiki gençler bence çok kötü ya. En büyük nedeni neyden kaynaklanıyor? Yani bir şeye özentilik yapmakta ya. Bir şey özeniyorlar falan, bir şeyi yapıyorlar ya. Yani mesela örnek vereyim 01 mesela. 01 bir dizi, BluTV dizisi. Mesela gençler onu izliyor. Mesela orada cezaevi olsun, yani şeyler olsun, serseri çocuklar olsun. İyi insanlar da uyuşturucu özellik bir şeyler yapıyorlar mesela. Örnek veriyorum başka dizi olsun, sokağın çocukları olsun. Yani kıyma gibi şeyler. Yani dövme olsun. Yani onlara özeniyorlar. Benim bu kötü bir şey. Yani aslında güzel bir dizi ama bu ne bileyim biraz yani biraz çocukları, gençleri çekme derdinde gibi bir şey. Öyle diyeyim ben size.